Canlarım merhabalar, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Dün video paylaşamadım çünkü biraz tansiyon problemlerim oldu gündüz. Dinlenmek zorunda kaldım. Çünkü havalar da sıcak biliyorsunuz. Yani Allah dışarıdaki canlılara güç versin. Dışarıda çalışan insanlarımıza da güç versin. Kolaylık versin. Mişa lütfen buraya gelir misin? Bakın benimki hır hır hır. Arkadaş buraya gel. Buraya gel. <laughs> Organik bir yayın biliyorsunuz bu. Ee, o yüzden lütfen su koymayı unutmayın evlerinizin önüne. Yazık, çok sıcak havalar bakın. Ben de yine doğuran kuşlarım var biliyorsunuz. Balkona balkona çıkıp rahatsız etmiyorum onları. Onlara su koyuyorum her gün. Böyle ağızlarını açıp annelerinden mama bekliyorlar. Çok tatlılar. Onları sevelim. Hadi bakalım, şimdi diyeceğiz ki telafi etmek adına bugün iki video paylaşmayı düşünüyorum. Biri şimdi aklımızdaki kişinin genel duyguları, daha sonra çekeceğim de üçüncü kişiye gidenler yasak aşk. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Geçmişte ne düşünüyordu? Değil mi? Bu açılımı seviyorsunuz. Şimdi ne düşünüyor ve olası gelecek diyeceğiz. dokuz kart kehaneti. Benim meşhur. Hadi bakalım. Kartlarımızı seçelim. Özel açılımlar için D M'den bugün randevu alabilirsiniz. Saat altıya kadar ama altıdan sonra bugün bakamayacağım arkadaşlar. Yarına veririm ama randevularınızı. Hadi bakalım. Ey aklımızdaki geçmişte ne düşünüyordun? Şimdi ne düşünüyorsun? En son gelecek, olası geleceğe de bakacağız. Duygu kartlarımızı da alalım. Bunlar da bize çok şey veriyor çünkü cevap veriyor burada. Hadi bakalım. Kuşların sesi de gelir arkadan size şimdi. <laughs> Evet. Klimamızı da ayarlayalım. Hadi bakalım geçmişte sizinle ilgili ne düşünüyordu? Aa, diyor ki geçmişte ben seninle e, aslında sana sadıktım. E, ama e, dost bildiklerimle ilgili problemler yaşıyordum. Yani kendi çevremle, arkadaş çevremle bazı problemlerim vardı. Onlardan e, bazı hileler gördüm ve bu beni çok üzdü.
Ve ben de bu yüzden kendi kişisel yolculuğuma odaklandım. Ve e, bu ilişkide sana odaklanamadım. Kendi yolculuğuma, kendi işime gücüme, kendi çevreme odaklandım. E, bu yüzden de seni ihmal ettim. Gizemli davrandım. Çünkü hayatla ilgili bazı pişmanlıklarım vardı. Evet, sana da karşı pişmanlıklarım vardı. Yapmamam gereken davranışlarda bulundum. Gizemli davrandım, kimi zaman yok oldum. Belki de bazen cevap vermedim mesajlarına. Ee, ve e, çevremden yediğim darbeler ya da aileden, bunlar e, beni fazla yaraladı ve ilişkiye gerçekten odaklanamadım geçmişte. Ve iyileşmemiş çocukluk yaralarım var. Ve e, uzun süreli ilişkiler de kurmama bu benim çok engel oluyor. Çocukluk travmalarım beni çok yıprattı. Ailemle ilgili en büyük sıkıntı kendi ailemle ilgili oluştu. Ee, ne kadar dışarıdan belli olmasa da benim gelenekçi bir ailem var. Ama onların bana karşı davranışları da beni çok fazla rahatsız etti. Kendi çevrem yetmiyormuş gibi bir de ailemle uğraştım. Ee, seni ne kadar düşünürsem düşüneyim geçmişte dikkatim dağıldığı için bu problemlerden dolayı asla potansiyelimizi, yani kendi potansiyelimi sana gösteremedim. Şimdi seni çok fazla merak ediyorum. Çok merak ediyorum seni. Çok güçsüz hissediyorum kendimi. Ee, ruhsal olarak çöktüm. Ruhsal olarak bir hastalık söz konusu dedi kartlar. Depresyon. İki tane depresyon kartı bakın şu anda. Ağır bir depresyondayım. Çünkü seni aşırı merak ediyor olmam beni çok şiddetli bir depresyona itti. Ve e, kendi duygusal kalkanlarımın, kendi duvarlarımın arkasına gizleniyorum şu anda. Çok küçük ama, çok küçük ama temkinli adımlar sana atacağım şimdi. Çünkü hala kendime tam güvenemiyorum, kararsızım. Ve e, istikrarsızlık, huzursuzluk üstümde bayağı bir etken. İnsanlardan uzaklaşmak istiyorum. Çok fazla insanla muhatap olmak istemiyorum. Ve senin benim tam tersime çok güçlü ve büyülü olduğunu görüyorum. Ve bazen diyorum ki acaba bana aşk büyüsü mü yaptın? Şu anda sana karşı aşkım çok yoğun, çok tutku, tutku dolu. Ve ne yapacağım? Senin gururunu kırabilecek miyim? Biliyorum zamanında gururunu çok kırdım. Yani gururunu düzeltebilecek miyim? Toparlayabilecek miyim? Ama ben seninle şu anda bildiklerimi paylaşmak istiyorum ve e, seni çok fazla güçlü bir şekilde istiyorum hayatımda. Çünkü bana senden başka kimse iyi gelmiyor.
Ne olursa olsun çevrem, ailem, kim olursa olsun bana senin kadar iyi gelmiyor. Bunu fark ettim. Ve kendi kendimi hapsettiğim bu hapishaneden kurtulup senden beni uzak tutan her şeyi yok etmek istiyorum hayatımda. Şu anda düşüncelerim bunlar. Olası gelecekte tutkularıma yenik düşüyorum. Cesur, enerjik bir şekilde atıma biniyorum. Lay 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 lay, hayda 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 nidalarıyla tutkularıma yenik düştüğüm için sana gelecekte gelmeyi planlıyorum. Cesur, enerjik, böyle sıcakkanlı, korkusuz, tutkulu ve enerjik bir şekilde sana gelmek istiyorum. Ve e, korkum şu. Ben seni seviyorum, evet, sana adım atmak istiyorum ama ya senin başkasıyla bir ilişkin başlamışsa, ya senin başkasıyla bir ilişkin başlamışsa ya da başkasına bir şans verdiysen. İşte ben bundan korkuyorum ama zamanında senin bana söylediğin sözlerin hiçbirini göz ardı etmedim. Yavaş yavaş kalbime, senin geçmişte bana söylediklerin kalbimde iz bıraktı. Onu fark ettim. Evet, ben gelecekte, olası gelecekte sana o adımı atacağım ama en büyük korkum senin başka biriyle olman. Çünkü biriyle olduysan eğer bunu kaldıramayabilirim. Hatta iyileşemeyebilirim. Çünkü maddi kayıplarım da var. Ama bunları e, çabalayarak çözeceğime inanıyorum. Ve e, rakibime karşı kaybetmeye mahkum bir mücadele vermekten korkuyorum. Ve nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar burayı da belirtmem lazım, bir alt parantez. Şimdi bazılarınız gerçekten yeniye çat diye şans verebilirsiniz. Çok enteresan ama hani bazılarınız gerçekten e, yeniye şans verebilirsiniz. Aklınız eskisinde olduğu halde ama benim tavsiyem bir ilişki biter bitmez yeniye şans vermek. İlişkiyi yani e, olacak olan ilişkiyi daha da kötü hale getirir, onu söyleyeyim. Ama şu anda aklınızdaki kişinin en büyük korkusu sizin başka biriyle olmanız. Çünkü diyor ki ben bu hayal kırıklığından korkuyorum. Zaten maddi açıdan da şu anda dardayım. Ama senin başka biriyle görüşme ihtimalin bile ya da konuşma ihtimalin bile ya da başka bir birine bir şey hissetme ufacık bile hani böyle e, Beğenmem bile beni korkutuyor. Çünkü seninle ben mutluyum. Yani kim olursa olsun etrafımda, arkadaşlarım, ailem, başkası fark etmiyor. Ben seninle mutluyum. Bu yüzden de e, senin aramızdaki bağı daha da çok geçmeden derinleştirmeye karar verdim. Çünkü seni elimden kaçıracağımı biliyorum. Seni kaparlar diyor. Arkadaşlar burada çok büyük bir korku var. Ve bu arada bu kişinin nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplarını temizlemesi gerekiyor. Yani kendi ata karmalarını, negatif enerjilerini, kendi ata karmalarını, aileden ona aktarılan ata karmalarını temizlemesi gerekiyor. Ve çocukluk travmalarını arkadaşlar. Bu kişi e, sevmeyi ve sevilmeyi ikisini de bilmiyor olabilir. Bakın size şöyle bir özet geçeceğim. Neden geçiyorum? Çok değişik bir açılımı çünkü. Bazılarınız gerçekten yeniye yelken açacak ama bunu bayanlar için söylüyorum. Bakın beyler sizin için değil. Burada bu yeniye yelken açacak olan e, ağırlığı bayan abonelerim, e, aklınızdaki kişiler e, erkekse bu kısım sizin için geçerli. Kızlar, <laughs> canlarım. Şimdi bazılarınız gerçekten yeniye artık yeter deyip yeniye, yeni bir tanışmaya, yeni bir e, randevuya evet diyebilir. E, yalnız bu arada eskisi de geliyor. Yani size hızlı bir şekilde adım atacak. Çünkü dediğim gibi bakın ödü kopuyor şu anda. Yani sizin bir ilişkiniz, bakın Dastar, sevdiğin kişinin başka biriyle ilişkisi olabilir diyor. Yani e, ödü kopuyor ve bir şekilde sizin karşınıza gelmek istiyor. Yani bu diyaloğu bozmak istemiyor. Hadi bakalım. O zaman yorumlara ne yazıyoruz? Aşk bana kolaylıkla gelir. Para isteyen de ikisini birden yazsın. Para bana kolaylıkla gelir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.